Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin de günü hayırlı, bereketli, uğurlu olsun diliyorum ilk önce size. Ve beni sorarsanız ben neredeyim yine? Bahçelerdeyim. Bugün azıcık işlerim var bahçede. Hadi onları birlikte halledelim. Arkadaşlar patatesimin otunu aldım. Biraz uzun sürdü ama neyse. Maydanozun otunu da aldım. Onu da hallettim. Buradan aşağıya doğru. Şimdi arkadaşlar şu tarafta da azıcık bellemem var. Bahçelik bellemesi. Domates, patlıcan, biber dikeceğim oraya. Şuradan yukarı şöyle. Ondan sonra fasulyelerimi göstereceğim size arkadaşlar. Bittiler. Yer fasulyesi ektim buraya. Tam 20 yıllık tohumumdur bu fasulye tohumu. Ama Hiçbir zaman şey yapmam onu yani. Cinsini hiçbir zaman fasulyemin cinsini kaybetmiyorum arkadaşlar. Çünkü o fasulye tohumum güzel. Ya konu komşu isterse veriyorum ama hiçbir zaman da onun fasulye tohumunu kaybetmiyorum. Sıra kaldı burada. Bahçe işlerimde şu yukarısını belleme işim kaldı. Şuradan yukarı bahçelik yapma işim kaldı. Şöyle yukarı doğru bahçelik yapma işim kaldı. Bir de şurada soğanlığın marulunu pişisi, yani sagel etme işim kaldı şurada soğanlı. Şöyle de bahçelerimi size bir göstereyim. Maydanozum sarılığı gitmedi daha ama olsun. Ne kadar olduysa. Patatesliğimi de temizledim şöyle arkadaşlar. Aşağıda bezelyeliğimi de temizleyecektim. Orası kalsın dedim. Çünkü evde işlerim var. Şöyle arkadaşlar şurasını bostanlık yapacağım. Bostanlık, satmaklık bostanlık yapacağım yani şurasını. Ve arkadaşlar bellenecek yerim var. Belim de hazır. Gelebilirsiniz bana yani. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi evde işlerim var. Evde işlerimi halletmeye haydi birlikte gidelim.
Hı.
Şimdi beni gören Adem, reçel pişirdiğimi gören Adem aldı geldi ağaç motorunun yanına, çalıştırmaya çalışıyor. Bozukmuş. Onu yapmaya çalışıyor. Adem Efendi, yapabiliyor musun? He? Dışarısı da bir yağmurlu, bir güneşli Mayıs ayı. Malum. Şöyle de reçelimi göstereyim size arkadaşlar. Reçelim ebi pişti. 2,5-3 saate yanaştı yani pişmesi. Altında doldurdum, ateşi yanıyor.
Adem Efendi'nin işleri hiç bitmez. Tamir işleri. Hayır, hayır, çiçeklerimi koparmıyorsun. Hayır, onlar daha açmadı. Şimdi reçelim biraz daha pişmesine var. Limonunu kestim, doğradım arkadaşlar. Bu biraz daha pişecek burada. Bunu soğutup doldurmasını yarınki videomda gösteririm size. Arkadaşlar, benden şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Desteklerinizi bekliyorum.